Herkese selamlar. Arkadaşlar, öğleden sonrası, daha doğrusu saat çok geç değil. Daha öğlen sayılabilecek saat, şu an saat 2:10 falan geçiyor. Ben koyunların yanına döndüm ki bir doğum daha gerçekleşmiş. Sanırım ikincisi de gelecek gibi görünüyor. Yavrumuz burada. Annesi onu kuruluyor. Görünen o ki daha birkaç dakika olmuş doğum gerçekleşeli. Ama öyle görünüyor ki ikisi de, ikincisi, yani ikiz kardeşi de sanırım gelecek. Annenin durumuna bakılırsa. Bugün erken geldim ama koyunlar gene geçen bahsettiğim gibi yerlerini değiştirmişler. Allah'tan yine çok fazla uzaklaşmadan yine kendi bölgemizde. Bu elmaları çok seviyorlar. Elma olan bölge burası. Gelmişler, elmalarını yemişler. Serin serin yatmışlar. Buraya yattıkları iyi olmuş. Anne de doğumunu rahatlıkla gerçekleştirmiş. Şimdi dediğim gibi muhtemelen ikincisi de gelecek gibi görünüyor. Biraz bekleyelim bakalım durum ne gösterecek. O orada yavrusuyla ilgilenirken ben de köpeklere biraz ekmek getirmiştim. Normalde sadece ekmekle beslemiyoruz köpeklerimizi ama meraya yemek taşıması zor olduğu için birkaç tane ekmek getiriyorum yanımda. Öğle yemeğini bu şekilde hallediyorlar. Al, al, al. Aferin sana. Hani sürgün nerede? Sürgün nerede? Koyunlar da ekmeği çok seviyor. Köpeklerin önünden alıverirler eğer köpekler hızlı davranmazsa. Bak şimdi bak. Geliyor, geliyor, geliyor. Bak şimdi nasıl alacak ekmeği bak. Köpeğin önünden ekmeği alıyor vallahi. Köpekler de bir şey yapamıyorlar şeye, koyunlara. Ya bak, yemezsen öyle önünden alırlar işte.
Köpekleri biraz daha uzaklaştırıp vereyim bari. Hadi kızım, sana göre değil bu ekmek. Hadi yedin sen bir parça, hadi. Ekmeği çok seviyorlar ama öğrendiğim kadarıyla koyunlara ekmek çok yararlı bir şey değil. Hatta daha doğrusu fazlası zarar. Anca şöyle bir iki lokma peşinizden gelsinler diye vermekte sıkıntı yok. Gel oğlum, gel, gel, gel. Küçük, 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 küçük. Gel, gel. Bunları yedikçe vereyim o zaman ki koyunlara kaptırmayalım ekmekleri. Al oğlum, al. Al. Hey bak. Hey, hey. Tamam. Hadi kızım, haydi, haydi geç yerine. Haydi geç yerine. Geç haydi. Geç, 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 geç. Hadi. Hadi geç. Geç. Hadi yat. Kalkın desem kalkmıyorsunuz. Hadi. Birkaç dakika içerisinde kuzu ayaklandı bile. Annesi bir taraftan onu kurutmaya devam ediyor. Ama anne bir taraftan ıkınmaya devam ettiği için sanırım ikincisi gelecek diye tahmin ediyorum. O yüzden kuzuya yanaşmıyorum, koyuna yanaşmıyorum. Onu ürkütmek istemiyorum. Yoksa kuzuya yardımcı olacağım ağız sütünü alması için ama sanırım ikincisi de gelecek. Koyunu ürkütmeyeyim. Bir de ne hikmetse bu uzun boynuzlu koyunlar, koyunların bu Yalova kıvırcığı bakıyoruz. Bu koyunların hemen hemen hepsinde ufak da olsa çok ufak boynuzları oluyor. Ama bu yeni doğum yapmış annede olduğu gibi böyle büyük boynuzları olan koyunlar ne hikmetse böyle çok huysuz oluyorlar. İnşallah ağız sütünü aldırmaya çalışırken bana güçlük çıkarmaz.
Yoksa hemen sürüyü alıp geriye dönmem gerekecek. Ahıra da bayağı uzaktayım. Ama burada ağız sütünü içirebilirsem kuzulara rahat rahat yavaş yavaş geri dönebilirim. Kuzu sağlığı için doğduktan 2 saat içerisinde o kolostrum deniyordu galiba, ağız sütü Türkçe tabirle. O ağız sütünü 2 saat içerisinde alması gerektiğini söylüyor bu işin uzmanları, veteriner arkadaşlar. Bakalım biraz daha bekleyeyim. Muhtemelen ikincisi de geldikten sonra kuzulara ağız sütü için yardımcı olmaya çalışacağım. Zaten koyunlar da hala sakin bir şekilde duruyorlar. Kimisi yatıyor, kimisi ayakta uyuyor. Ama kımıldamıyorlar. O yüzden rahat rahat bekleyebileceğiz. Tabii o kuzunun da maşallahı var. Sanırım kardeşi gelene kadar o zaten herhalde yerini bulup kendisi ağız sütünü alacak gibi görünüyor. Biraz bekleyelim bakalım. Neredeyse yarım saat oldu. Koyun hala ıkınıyor ama ikincisi hala gelmedi. Acaba şüphe etmeye başladım. Gelmeyecek mi yoksa? Bir taraftan da koyunlar artık iyice acıktılar demek ki, havada serinleyince kalkıp bir tarafa gitmeye başladılar. Gök de gürlemeye başladı. 3 aydır yağmur yağmıyor. Kuzuyu beklerken galiba yağmura da yakalanacağız gibi görünüyor. Bakalım durum ne gösterecek. Merada doğum olunca işler biraz zorlaşıyor tabii. Kuzuyu taşımak gerekiyor. Hem sürüyü kontrol edip hem kuzuyu taşımak zor. Evet, kuzu da kendi başına ufak ufak emmeye başladı. Onu kurtardık da Kuzu sürünün hızına yetişemeyeceği için mecbur taşıyoruz. Buradan yukarısı yamaç. Bakalım nasıl yapacağız. Neredeyse hepsi gidiyor. Biz de takılalım peşlerine bakalım ufak ufak. Böyle kuzuyla koyunu alıp güzergahım üzerinde biraz ileriye bırakıyorum. Sonra geliyorum, koyunları o tarafa getiriyorum. Buraya geldiğimde tekrar kuzuyu alıp biraz daha ileri gidiyorum. Böyle böyle ahıra doğru gideceğiz. Kuzu da maşallah zaten çoktan ayaklandı. Annesini emmeye başladı. Ben hala şüpheliyim ikincisi gelip gelmeme konusunda. Anne ıkınıyor hala ama niye ıkınıyor bilmiyorum. İkincisi mi gelecek yoksa o içinde kalan fazlalıkları mı almaya çalışıyor, artık şüpheye girdim. Evet, kuzu emmeye başladı. Güzergahımız da böyle. Ta şu karşıda görünen parmağımın ucundaki yerin ağaçların arka tarafında yerimiz. Yavaş yavaş gideceğiz artık. Gel bakayım. Gel. Gel, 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 gel. İşte böyle ön iki ayaklarından tutuyorsunuz bunu. Böyle annesi de sizin peşinizden geliyor. Böyle ufak ufak ilerleye ilerleye gideceğiz. Koyunlar da bazen böyle geliyorlar peşimden. Bazen de alıp başını başka yerlere gidiyorlar. Geldikleri zaman sıkıntı yok. Rahat rahat gideriz. Ama bazen şaşırıyorlar. Gel, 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 gel. Kuzuyu almak için destek geliyor. Ben de artık yoruldum, nefes nefese kaldım. Abilerimizden birisi geliyor. Artık kuzuyu ona teslim edeceğim artık. Oh, bayağı yoruldum ben de. Gerçi fazla bir yolumuz kalmadı ama iyi terletti. Gel, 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 gel. Bu kuyruk niye sallanır acaba emerken? Fıldır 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 acaba.
Gel, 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 gel.
Ters verdin cevap. Böyle gelseydik yoldan gelecek.
Nasıl ters verdim cevap?
Evet.
Ya hoş.
Hoş. Uç.
Al emaneti.
Gel. Gel. Hoş. Hoş.
Aa, sütünü içirdim abi.
Tamam.
O da bir önceki koyun gibi şey. Memelerden bir tanesi bozuk. Ama içiyor, diğerinden sütü var.
Hoş.
Gel buraya. Buraya gel. Gel oğlum. Gel.
Hoş. Hadi.
He. Evet, çok şükür teslim ettik. Kuzudan kurtulduk ama kan ter içinde kaldım. Her geçen gün kuzuların sayısı artıyor. Bir maşallahınızı alırım. Bakalım bu iş böyle giderse, tabii kuzuları da yaşatabilirsek, yani %100 yaşatanı ben bu zamana kadar duymadım. En profesyonel bakıcılarda, ahırlarda bile ölüm olan oranları %4, %5'e kadar çıkıyor. %10 sıradan aile işletmeleri için %10 normaldir diyorlar ama bunu tabii ki hiç olmasa daha iyi ama işte minimize etmeye çalışacağız. Bunu minimize edersek, koyunlarımız, kuzularımız yaşarsa bu işten de para kazanılır diye düşünüyorum. Tabii ki böyle 50 koyunla, 100 koyunla benim de takip ettiğim, izlediğim bazı videolar oluyor. Aylık böyle bayağı cezbedici rakamlardan bahsediliyor ama inşallah olur ama ben öyle bir şey olacağını sanmıyorum. Beklemiyorum da ama olursa da olmasın demiyorum. İnşallah olur. Bakalım kısmet. Zaten mümkün olduğunca günlük her şeyi sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Ne olacak, ne bitecek? Senenin sonunda mı belli olur? Bir seneyi geçirdikten sonra mı belli olur? Kuzuları sattığımızda mı belli olur? Bunlar da zaten size zamanı geldiğinde, bunlar gerçekleştiğinde sizinle yine paylaşmaya devam edeceğim. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar.
Videolarımı beğeniyorsanız beğendim tuşuna lütfen basın. Beğenmiyorsanız beğenmediğime basın. Yorumlarınızı ekleyin. Hani beğenmediğiniz veya tavsiye edeceğiniz bir şey varsa lütfen ekleyin yorumlara. Bu da kanalımı iyileştirmem için bana sizin yardımınız olmuş olacak. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.